Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ball Escape oynuyoruz. Yani Ball Escape. Yani bu oyunda bir top olup engellerden kaçacağız. Yanlış anlamazsınız. Çünkü yanlış anlayacak bir şey yok. Ben zaten normal pua tamam. Ben zaten normalde de bir top olduğum için bu arada arka müzik çok güzel. Çok ün ananın renk değişti. Böyle böyle engelleri geçeceğiz. Tabii gittikçe de zorlaşıyor. Hep olan gibi kolay olmayacak. Büyük ihtimal ki reklam girecek. Evet, reklam girdi. Adam kendi oyunun reklamını verdi. Ben de uzun bir şey sandım ama çok rahat, çok profesyonel. Geçelim diğer bir. Ananın aman aman nereye geldik? Bu bölümde geçtik. Leveller zorlaşmaya başlıyor. Hediye mi? O, bu ne lan? Tamam. O. Doğru, ben de kendi gidecek sandım. Ya gitse nasıl aşağı düşmeden durabileceğim bilmiyorum. Evet, şu an içine girdim. Ay, refleks oyunu tamamen son seviyeler. Gerçi ben daha baş seviyelerdeyim. Mini oyunlar serimizin tam tamına ikinci bölüm bu. Bu arada mini oyunlar serimizde Escape Cat oyunu vardı. Ulan kendi oyununun bile reklamını yapıyor. Abi bu oyun zaten benden yüklü. Oops again. Content diyor lan, zaten bende yüklü. Ne saçma şeyler insan can go escape. E bunun adı Ball Escape. Veya ben yanlış biliyorum. Başlık koymadan ne olduğuna bakar ananın. Oops again. Try again. Tekrar deneme. O kadar kolay mı sanıyorsun lan sen? Ups, bu adam geri zekalı. Bak demesi gayet de kolay. Say başlarlar böyle oyunla da. Bu arada şu an arka müzik çok güzel.
Aa, yeni engel. Ya da ben az önce altıma kaçırdım. Beyaz zeytin geldi. Complete level. Oyun benim, kanal benim. Oynamıyorum lan. Ne oldu? Ne oldu? Aa, videoyu keserim, kısa reklam gelir, kesmem uzun reklam gelir. Gel. Hop. Ya ama diken çok, dikenler çok büyük. Ya tam böyle daha kolay geçtik. Topun içinde top. Ne kadar yıldız vereceğim? Anan kadar. Anam babam gene mezarda. Rafa. Dur lan, bu farklı şarkı. Oğlum ne oluyor şu an? Ben oradan dönmüyor muydu ya? Yanlış yerden döndü hocam, saymıyorum. Önce ben saymam ki. Yanlış yerden döndü. Top içine top koymuşlar. Demek ki yapımcı da top olduğu için top oyun... Tamam, komik değil. Ay hoştu lan pezevenk putperest. Yok abi, bilerek geçmiyor. Bak zıpladım zıpladım. Bu oyunun adı Türkçe olarak geçiyormuş. Onu da biz de her, her oyunda bir top oynuyoruz. Veya konuşmayı öğreniyoruz. Ay hoştu lan hanımlar, bölümü geçiyorum. Bacılar bana Instagram'a at. Uş. Tüm ok noktaları götüme girdi az önce. Ay hoştu lan pezevenkler. Siz kocanız bu kadar zengin mi ya? Sizin kocalarınız bu kadar zengin mi? O benim bir tane, o benim tek taş. Çok komik. Tek şeyime benziyorsun zaten. Ha diye gel, ne geldi? Arkadaşlar şimdi kendi yerime, pardon yerime, o da kendime top aldım arkadaşlar. Ama top içinde Pac-Man var. Pac-Man de Mevlana olmuş eşittir. Ay bacılar, ben Mevlana'yım. He.
Ama oyundan bir şey anlamadım. Biz böyle anlanmıyor. Lan bastım ya. Üpsü. Piç sen çok komik ya. Yok vallahi basıyorum. Şuradan sekerek işte oradan bir atlayayım. Bu ne lan? Yok. Ebesinin ebesinin şeyi ama ya. Ve geçtim. Idle'da geçtim, onda da önüme reklam çıkıyor. Verin lan kupamı. otuz kristal bir kupa galiba ellinci devir şişko bir çağda. Pardon, zengin bir çağda. Ne yaşandı lan orada? Ben az önce oraya kadar nasıl geldim? Orada nasıl öldüm? Orada zıplamak dışında başka bir şeye dokunmadığımı yemin edebilirim. Ops, try senin bir tarafına girsin değil mi? Katil edeceksiniz ya. Altta zaten gene çok... Oğlum. Geri gel. Şimdi oradan zıp oranın içine düşeceğiz. Şöyle zıplayacağız. Ne olacak? Bizi düşürecek mi sonra geri? Tamam, ezber anladım anladım. Çok rahat, çok profesyonel. Ve geçtim. Bu arada pil gücü beş kaldı. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Gel bir dur. Ne çıktı lan? Su damlacığı çıktı. Yani bir serisi yapmadığım için o zaman bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Daha çok böyle mini oyunlar istiyorsanız yine like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.